Selam dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün vlog tarzı bir video yayınlamak yerine sizlerle biraz dertleşmek, son zamanlarda Avrupa'da yaşanan hadiseler üzerine biraz konuşmak ve durumu değerlendirmek istedim. Neden böyle bir ihtiyaç hissettim? Çünkü malumunuz 2 gün önce Almanya'da çok kötü bir hadise gerçekleşti. Bir Noel pazarına bir Suudi, eski Suudi bir vatandaş, sonradan Almanya'ya iltica etmiş kendisi. Arabasıyla dalıyor ve maalesef birkaç Alman vatandaşının da ölümüne sebep oluyor ve birçok insanın da yaralanmasına sebep oluyor. Bilmiyorum izlediniz mi görüntüleri? Çok tatsız bir görüntü gerçekten. Yani insan üzülüyor, ister istemez insan üzülüyor. Orada masum insanlar var, ölen masum insanlar var, hatta çocuklar var, yaralanan insanlar var ve bu insanların tek suçu sadece inandıkları bir dinin bir festivali. Aynen bizim Ramazan bayramı nasılsa onlarda da bir Noel zamanı, onlar için bir festival havasında. Onu kutluyorlardı ve o gerçekten de Avrupa'da yaşayanlar bunu çok iyi bilirler. Yılın hani onlara göre, Avrupa'da yaşayan insanlara göre yılın en güzel zamanı, en mutlu oldukları zamanlar. Öyle hele bu Noel marketleri dediğimiz Noel pazarları da Avrupa'da gerçekten böyle çok şenlikli, çok tatlı, böyle çok eğlenceli geçen pazarlar. Biz de zaten bununla alakalı birkaç videomuz var biliyorsunuz. Daha geçenlerde Hollanda'nın en büyük Noel marketini sizlere göstermiştik. İnsanlar gerçekten orada çılgınlar gibi alışveriş yapıyorlar, eğleniyorlar, geziyorlar, yiyip içiyorlar. Yani yaptıkları şey bu ve böyle bir anda gelip de birinin buraya saldırması ve bunu yapanın da tabii bir Arap asıllı ve Almanya'ya sığınmış bir vatandaş olması üzerine tamamen son zamanlarda da artan İslam'a karşı ön yargılar, İslamofobinin artması, Avrupa'da yükselişe geçmesiyle birlikte ne Müslümanları olağan şüpheli haline getirdi. İslam hedef tahtasına konuldu. Dün değil evvelsi gün daha olayın en sıcak anında, daha hani failin kimliği daha netleşmemişken mesela Hollanda'nın da biliyorsunuz birinci parti gelen Geert Wilders hemen olağan şüpheli olarak İslam'ı hedef tahtasına koydu ve İslam aleyhinde Twitter'da paylaşımlarda bulundu. Fakat olaydan kaç saat geçtikten sonra fail ortaya çıktı. Tabii Arap birisiydi. Tabii derken burada hani hep onlar yapıyor anlamında söylemiyorum. Bu kişinin profili incelendiğinde bu kişinin aslında Müslüman değil, tam tersi ateist olduğu, İslam düşmanı olduğu ve İslam aleyhine paylaşımları olduğu ve çok enteresan geliyor buna Geert Wilders hayranı olduğu ortaya çıktı.
Tabii bu işin rengini değiştirdi mi? Maalesef işin rengini değiştirmedi. İnsanlar için zaten bir olağan bir şüpheli vardı ve suçlu baştan beri ilan edilmişti. Yani Müslümanlar ve özellikle Avrupa'ya gelen Müslüman sığınmacılar hedef tahtasına kondu. Düşünün, yani yapan fail tamamen İslam düşmanı biri olsa bile, yani gelen bize şu an gelen bilgiler bu. Hatta Alman İçişleri Bakanı da bu bilgiyi teyit etti. Yani anti-İslamcı biri olduğu ile ilgili bir teyit var. Ama buna rağmen İslam'a ve Müslüman toplumuna, yani Avrupa'da yaşayan Müslüman toplumuna karşı ciddi manada bir nefrete sebep oldu. Neden? Çünkü dediğim gibi Noel bu insanların çok önem verdiği, yani Batı'da yaşayan, Batı kültüründe çok önemli bir yere sahip bir kültür. Aralık ayı her yıl tam da bu zamanlar böyle hani insanların neşe içerisinde geçirdiği böyle en mutlu, en tatlı anlar denilebilecek böyle hani olayı ne kadar daha nasıl denir ponçik hale getiririz diye birbirleriyle yarıştıkları bir zaman ve hani hiç olmaması gereken bir anda böyle bir Avrupa'nın tam ortasına böyle bir hançer gibi saplandı bu olay tabiri caizse. Ve maalesef kırılma noktasına sebep oldu. Zaten son zamanlarda bu dediğim gibi İslamofobi adına bir yükseliş vardı. Ben sosyal medyayı çok sıkı takip eden birisiyim ve özellikle Avrupa'nın, Batı insanının neler düşündüğünü çok merak edip yakinen takip etmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar ve maalesef son zamanlarda zaten bunu hissedilir derecede görüyordum. İslamofobi adına özellikle göçmen karşıtlığı vesaire tarzı böyle ırkçı, faşist paylaşımlar son zamanlarda sosyal medyada daha sık karşıma çıkmaya başlamıştı. Ve bundan da endişe duyuyordum. Böyle sırf bunu körükleyen özellikle böyle tabiri caizse troll hesaplar mı diyeyim, yani bizim Türkiye'dekilerin alışık ve bildiği olduğu tabirle Avrupa'da böyle özel hesaplar vardı ve bunları da yakinen takip ediyordum. Neler paylaşıyorlar ve bunları la sürekli İslamofobi nefreti, İslam nefreti kaşınıyordu, körüklenmeye çalışılıyordu, provoke edilmeye çalışılıyordu. Yani hatta bununla ilgili yapay zekada bile üretilmiş fotoğraflarla insanlara İslam nefreti aşılanıyordu. Yani bu maalesef davranış ki düşünün yapan da Müslüman değilmiş. Buna rağmen tam böyle sinir uçlarına dokunacak bir eylem oldu. Ve şu an ciddi manada İslam adına ciddi manada Avrupalılarda bir sorgulayış başladı. Yani daha liberal, daha ılımlı olan, daha insancıl yaklaşan insanlarda bile bu davranış, bu eylem soru işaretleri oluşturdu İslam adına, Müslümanlar adına. Yani bu nefretin artması giderek artacağı benziyor. Çünkü insanlar hala bu meselenin sıcağı sıcağına bir travma oluştu. Yani Avrupalılar üzerinde bir travma oluştu. Yani gerçekten hani Kötü niyetli bir insan olsan yapılabilecek, yani Müslümanlar üzerine bir kara leke çalmak istesem gerçekten de şu zamanda yapılabilecek bir eylemdi de. Yapan kişi de gerçekten zamanlaması manidar. Şu an dediğim gibi Avrupa insanının sinir uçlarına dokunacak bir kötü bir, tatsız bir, hiç tasvip edilmeyecek bir eylem gerçekleşti. Ve bu eylemin neticesinde şu an ben mesela hesaplara bakıyorum. Çok enteresan şeylerle karşılaşıyorum. Gerçekten inanılmaz ve şok edici. Hem amatörce ama amatörce yapmalarına rağmen bunu yapmaktan da geri kalmıyorlar. Yani insan hani rezil olur ama rezil olduğundan da utanmaz ya. Gerçekten öyle bir eylem. Şimdi bir taraftan Avrupa'da bu şekilde bir ırkçılık ve göçmen karşıtlığı üzerine nefret pompalayan hesaplar var ve o hesapların altında çok enteresan yorumlarla karşılaşıyorum. Çok ilginç profillerle karşılaşıyorum. Yani mesela böyle bir paylaşım yapılıyor, hemen altına Siyonist, İsrail destekçisi, Yahudi olduğu çok belli olan ve bundan da bunu da belirtmekten de çekinmeyen hesaplar ciddi manada İslam aleyhine paylaşımlar yapıyorlar, yorumlar yapıyorlar ve şöyle bir mesaj veriyorlar. Zaten Avrupa'da İslam'ın yeri olmaması lazım diyerekten ve bunu yaparken de profillerinde İsrail bayrağı kullanıyorlar. Bunu yapan iki farklı bir profille karşılaşıyorum. Biri çok ilginç gelecektir. Yani olağan bunu yapmalarını hani bekleyeceğimiz insanlar İsrailler, Yahudiler bunu yapıyorlar. İkincisi de çok ilginç, Hintliler, Hindular ve Hintli Hindular ciddi manada İslam aleyhinde propaganda yapıyorlar. Her bu tarz bir paylaşımın altında muhakkak bu iki profilden insanların yorumlarına karşılaşıyorsunuz, görüyorsunuz. Ciddi manada İslam aleyhinde propagandalarla pompalıyorlar, nefret pompalıyorlar. Öyle ki bunu yaparken o kadar amatörce yapıyorlar ki yani mesela İsrailler, Yahudiler şey yapıyorlar böyle, kendileri sanki çok ponçikmiş, çok medeniymiş gibi işte zaten bu Müslümanlar böyle bağnaz, böyle yobaz gibi şeyler yazıyorlar ve ardından da biz Yahudi kardeşleriniz olarak sizi çok seviyoruz. Ya bu kadar da komik, amatörce <laughs> propaganda yapıyorlar ki kendilerini de böyle çok sevimli, medeni göstermeye çalışıyorlar ama çok sırıtıyor. Yani o kadar sırıtıyor ki ve bunu yapmaktan da hiç çekinmiyorlar. Yani bu amatörlüklerini umursamıyorlar. Bu acemiliklerini umursamıyorlar. Ya da daha doğrusu bunu artık kendilerini güçlü hissetme, arkalarına bir Amerika'yı, Batı dünyasını almış olmanın vermiş olduğu cesaretle İslam aleyhinde bu kadar alçakça iftiralar, nefret körükleme propagandaları yapmaktan çekinmiyorlar. Ve maalesef bunun da bir karşılığı olmaya başladı. Ben mesela açık konuşayım, 5 yıldır Hollanda'da yaşıyorum. Hatta çok ilginç gelecektir. Yani 4 yılda bir Sırbistan geçmişim var benim.
Hiçbir şekilde bu Avrupa'daki yaşadığım süre boyunca hiçbir şekilde ırkçılığa maruz kalmadım. Bunu zaten zaman zaman videolarımda da belirttim. Burada da kalmadım. Bu yaşadığım çevredeki komşularımdan da herhangi bir ırkçı bir saldırıya, ırkçı bir tavra, ötekileştirmeye maruz kalmadım. Hatta biz buraya taşındığımızda çok güzel tepkilerle karşılaştık. Hoş geldinlerle karşılaştık. Güzel kartlarla bize güzel mesajlar verdiler falan. Ama bundan sonrasıyla alakalı endişelerim var. Mesela şu an çalışıyorum. Çalıştığım iş yerinde de insanlarla gayet sıcak bir ilişkim var. Mesela ben biliyorsunuz yaşayış olarak biz aile olarak da böyle inandığımız gibi yaşamaya çalışan, yani bir taraftan Avrupa'da, Batı'da kendimizde bir yer açmaya çalışırken bir taraftan da kendi kültürümüzden taviz vermeden, kendi inançlarımızdan da taviz vermeden yaşamaya çalışan bir aileyiz. Ben de bunu elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Mesela çalıştığım iş yerinde hani farz olduğu için farzın riyası olmaz namazımı kılmaya çalışıyorum. Hatta bununla alakalı göstermiştim iş yerinde. Sırf bununla alakalı bizim Müslümanlar için tahsis edilmiş ibadet yeri bile var. Bundan da çok memnunum şeyde. Mesela çalıştığım amirlerim namaz saatlerinde bana gerçekten çok kolaylık sağlıyorlar. Bu konuda da onlardan çok memnunum. Ki benim mesela team leader'ım Amerikalı bir siyahi biri. Kendisi bu konuda bana gerçekten çok yardımcı oluyor. Bana sadece diyor haber vermen yeterli diyor. E, istediğin vakitte yani namaz vakitlerinde kılabilirsin diyorlar. Ben bundan çok memnunum. Ama şimdi bu propagandaya maruz kalan insanların bundan sonraki tavırlarının ne olacağını kestiremiyorum. Çünkü gerçekten dediğim gibi tam sinir uçlarına dokunulacak bir eylem gerçekleşti. Bundan sonrasıyla alakalı şöyle sosyal medyaya bakıyorum, insanlara tavırlarına bakıyorum. Mesela dün sürekli sirenler çaldı. Mesela polis arabası geçiyor, siren çalıyor. İtfaiye geçiyor, siren çalıyor. Tamam, bunlar zaten herhangi bir şeye gittiği zaman, bir vakaya yetişmeye çalıştıkları zaman tabii siren çalar ama anormal derecede fazla çaldı. Bana tıpkı tabiri caizse bundan 8 yıl önceki Türkiye'de yaşanan 15 Temmuz elim hadisesini bana yaşattı. Yani böyle o zaman da biliyorsunuz insanları böyle bir galeyana getirmek, insanları böyle bir provoka edebilmek için selalar okunuyordu biliyorsunuz. Aynen tıpkı bunun gibi de burada da bunun bir benzeri oldu. Polisler yani sanki olaya tepki göstermek adına, insanları böyle bir uyanık tutmak adına şeyde bir tepki adına polisler sürekli sirenler çaldılar her yerde böyle gün aşırı. Ve bu olağan dışı bir hadiseydi ve insanda bir tedirginlik uyandırıyor. Yani halkta bu bir tedirginlik uyandırıyor. Mesela Alman medyasını takip ediyorsunuz. Almanlar şu an sokaklara dökülmüş durumda. Almanya Almanlarındır eylemleri yapıyorlar. Sloganları atıyorlar. Bu sloganlar size bir yerden tanıdık geliyordur. Türkiye'de de maalesef şu an var. Ha, Türkiye'de gerçekten hani Türkiye'nin kaldırabileceğinden fazla bir göçmen var.
Herhangi bir entegrasyona tabi tutulmadan gelen bu insanlar tabii ki Türkiye'deki insanların da sinir uçlarını oynatıyor. Ama verilen tepkiler Türkiye'dekiler ne kadar insanlık dışı ise, yani en basit bir hadisede, bir Suriyelinin karıştığı bir hadisede bütün Suriyelilere karşı yapılan insanlık dışı muameleler hiç tasvip edilir bir yanı olmasa da burada da bu tarz bir provokasyon neticesinde ya burada yaşayan göçmenlere karşı her an her şey olabilir. Ben artık bundan sonra her şeyi beklerim diye düşünüyorum. İnşallah tabii bunlar olmaz ama bundan sonra sanırım burada yaşayan göçmenler için. Bunu da şunu da söyleyeyim. Biz mesela dedim ya hiçbir şekilde bir ırkçı eyleme, inancımızdan ötürü ötekileştirmeye maruz kalmadık Hollandalılar tarafından. Sosyal medyada özellikle bizim YouTube kanalımızı bizi takip edenler bilirler. Yorumlarda da görüyorlardır. Hiçbir zaman bir Hollanda'dan tarafından ötekileştirilmememize rağmen en çok ötekileştirmeyi seküler kesim, bu bir şekilde kendini Hollanda'ya, Almanya'ya atmış seküler kesim tarafından hep ötekileştirildik. Hep aşağılandık. Türkiye'de de bunu yapıyorlardı zamanında. Hala da yapıyorlar. Burada da bunu yapıyorlar. Onlar da buraya gelenler de kendilerini sevinmesinler. Yani biz seküleriz, biz işte tabiri caizse bazıları da hani Müslümanlıktan artık nefret ediyorlar. Hani tıpkı şu an o eylemi yapan Arap gibi ateist olmuş Arap gibi burada da şu an buraya gelmiş artık dininden vazgeçmiş. O olabilir, saygı duyarım ben ona da saygı duyarım ama e, kardeşim inancından vazgeçtin, onu anladım. Ama gelip de benim inancımı artık böyle dürtükleyip beni rahatsız etmeye senin hakkın yok ama sosyal medyadan dayanamayıp gelip beni ötekileştirmeye çalışan, aşağılayan insanlara kötü haberim var. Siz ne kadar yırtınırsanız yırtının, biz Müslüman değiliz diye bas bas bağırırsanız bağırın. Kusura bakmayın, siz de burada yabancısınız ve bu yabancı düşmanlığından siz de bu gidişle nasibinizi alacaksınız. Bunun yani Müslümanmış değilmişi yok. Burada ayrım yapmadan tabii ki maalesef İslam hedef tahtasına konulmaya çalışılıyor. Müslümanlar hedef tahtasına konulmaya çalışılıyor ama hani böyle bir yabancı düşmanlığı burada körüklendiği zaman hani sağına, soluna, yukarıya, aşağına, Müslümanına, ateistine bakılmaz efendim. Bundan herkes nasibini alacak. Bunun çaresi nedir? İnsanlar yani yabancı düşmanlığından, ırkçılıktan ve bu tarz faşizan duygulardan hepimizin arınması gerekiyor. Bu tarz eylemlere geçit vermemek lazım. Yani sakinliğimizi korumak lazım. Bundan sonra Müslümanlar olarak daha dikkatli olmak lazım. Yani bulunduğun ülkede sen bir misafirsin. Misafir olduğunu unutmaman lazım ve misafir olarak da o insanların değerlerine, inançlarına saygı duymak zorundasın. Tasvip etmek zorunda değilsin, benimsemek zorunda değilsin ama saygı duymak zorundasın. Bizim bundan sonra yapmamız gerekenler bunlar. Bizi daha zor günler bekliyor maalesef. İnşallah Yani hakkıyla benim bundan sonraki yorum zaten hep yapmaya çalıştığımız, ailecek de yapmaya çalışıyorum. Çevremdeki insanlarla da yapmaya çalışıyorum. Yani İslam'ı, yandığım inancımı, dinimi en güzel şekilde yaşamaya çalışıyorum. En güzel şekilde temsil etmeye çalışıyorum. Bundan sonra da yapacağım budur. Yani ve hiçbir zaman kendimi bulunduğum ülkedeki insanlardan, sosyal çevreden soyutlamıyorum. Kendimi böyle bir gettolaşmaya gitmiyorum. Kendimi burada yaşadığım insanlardan, asıl olan insanlardan, hani buranın sahiplerinden soyutlamıyorum. Soyutlamamaya çalışıyorum. Yani size de bunu tavsiye ederim. E, işimiz zor. Bundan sonrasıyla alakalı Avrupa'yı zor günler bekliyor. İnşallah bu büyüyen milliyetçilik dalgasını, bu büyüyen faşizmi hep önüne biz gerçekten böyle insani değerlerimizi ortaya koyaraktan, gerçekten insanlığı, evrensel değerleri hakkıyla yaşayarak, göstererek önüne geçeriz diyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. E, umarım başınızı ağrıtmamışımdır diyeyim.